Evet arkadaşlar, şimdi part ikiye geçtik. Bu videoya eğer iki veya üç like gelirse e, paylaşacağım üçün, üçüncüsünü ama yarın, bugün çekmeyeceğim. Neyse, bu sonuncusuydu. Yani çünkü iki tane çekiyoruz. Her gün iki tane çekiyorum. Neyse. Şimdi uydurmadığım, <laughs> nasıl kandırdım sizi, uydurmadığım bir şarkı var. Bütün babaların duygulanacağı bir şarkı. Bunu bir keresinde karne şenliğinde söylemiştim. Söylüyorum. Bana bir masal anlat baba. İçinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal anlat baba. İçinde tüm, içinde tüm sevdiklerim. İçinde İstanbul olsun. Şu an bu kısmı atladım da neyse tam. Ee, anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Evet, şarkı böyleydi. Şimdi çok kısa bir şarkı söyleyeceğim. Evet, şimdi diğer şarkıya geçiyoruz. Bunu da uydurdum. Nasıl kandırdım? Bunu da uydurdum. Evet. Adı ne? Çınar. Ay pardon, Çınar değil, Çınar değil, Kavak. Evet, ağaçlardan gidiyorum. <laughs> Neyse, çok kısacık olacak çünkü bitiyor. Neyse, ya da şarkı söylemeyeceğim. Neyse, tam söyleyeceğim yahu. Ee, kavaklar etrafın yüzde otuzunu, ee, göknarlarsa yüzde yetmişini kaplıyor nedense. Kaplıyor nedense. Anlamadığım bir şey mi var? Neden böyle oluyor? Neyse, bu çok kısaydı zaten. Bu arada e, Kavak şarkısını ben diğerini anlatırım. Nasıl esinlendiğimi. Bay bay.